Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ankara'dan, Ankara İvedik Merkez Sanayi'nden ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Aygün Oto Elektrik'ten seslenmekteyiz. 18 yıldır bu sektöre hizmet veren ve bugün sektörün yönlendirici firmalarından biri olan Aygün'e konuk olduk. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Osman Aygün ve yine işletme sahibimiz Sayın Sedat Çetin de bulunmakta. Bakalım uzun yıllar bu sektöre hizmet veren bir işletme olarak verdikleri hizmet kalitesi ve özellikle sektöre olan katkılarıyla ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Merhaba, teşekkür ederiz.
Öncelikle bizleri misafir ettiniz. Bu kadar yoğun tempo içinde bize zaman ayırıp değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Başarılarınız daim olsun diyoruz. Şimdi işletmemize baktığımızda Aygün Otomotiv ne tür hizmetler verir? Sektör olan katkıları nedir? Tercih edilme sebebi, ürün yelpazesi gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım. Ancak ben öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Özellikle Osman Bey kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başlamıştır efendim?
Şimdi ismim Osman Aygün, Yozgatlıyım ama Ankara doğma büyümeliyim. <clears throat> Yaklaşık olarak 96'dan beri bu sektörün içerisindeyim. Tabii 96 yıllarla 2000 arası pek yeni model araç olmadığı için şimdi artık yeni model araçlar var. Biz de tabii teknoloji yakından takip ettiğimiz için bütün araçlarımızın orijinal cihazları bize mevcuttur. Kadromuz da güzel, yani ortalama 12-13 kişi çalışıyoruz.
Son derece başarılı hizmetler vermektesiniz.
Aynen öyle.
Şimdi baktığımız zaman evet Ankara doğumlusunuz ve yaklaşık 18-20 yıldır da bu sektörde hizmet veren bir işletmecilik yapmaktasınız. Kendi işletmenizi açtığınız tarihe baktığımız zaman zannediyorum 2004.
Aynen öyle, 2004.
Şimdi efendim biraz da isterseniz Sedat Bey'i tanıyalım. Efendim sizleri biraz tanımamız mümkün mü?
Ben Sedat Çetin, Kırşehir Kaman doğumluyum. Ankara'da yetiştik. 2004 senesinden beri kendi işimizin başındayız.
Osman Bey'le ortaklığınız kurulduğu andan bugüne kaliteyi arttırarak bugün sektöre yön veren bir işletmeci oldunuz.
Evet.
Şimdi burada verdiğimiz hizmetlere değinmeden önce biraz konumla da ilgili bilgiler verelim değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmektesiniz?
<clears throat> 200 metre kapalı, 250-300 metrede dükkanımızın önü açık alan.
Toplamda 500 metrekarelik bir alan kullanıyorsunuz ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı
Yaklaşık 12 kişi falan varız.
12. Uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir de kadroyla çalışmaktasınız. Size gelen araçlar ağırlıklı olarak bölge olarak nerelerden gelmekte efendim?
Yani şehir dışından gelenler de var. Aynı zamanda dışarıdan arayanlar da var. Yurt dışından arayanlar da var. Oradan da araçların beyinleri sökülüp bize geliyor. Orada tamir mümkün olmadığı için yani sıfırı da pahalı.
Servislerden bile
Servislerden geliyor. Çözülmeyen araçların tabii ki arızaları.
Sadece Ankara ile sınırlı değil.
Aynen öyle.
Türkiye'nin birçok noktasından gelen taleplere cevap verebildiğimiz gibi zaman zaman yurt dışından gelen araçlar da var.
Tabii.
Onlara da özellikle çözüm olabiliyorsunuz.
Tabii tatil döneminde biliyorsunuz aynen öyle.
Ki gurbetçilerimiz ağırlıklı olarak
Yani bizleri ziyarete gelir, araçlarını yaptırır. Yani yazın ağırlığı yurt dışı çalışıyoruz.
harika. Harika. Şimdi efendim özellikle Ankara ve çevrenin illerin tamamına dedik hizmet verebiliyoruz. Bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden yine böyle bir talep gelirse sizlere ulaşabilecekleri mail adresleri ve web siteleri bizlerle paylaşır mısınız?
Evet, mevcuttur. Mail adresimiz aygunoto066@gmail.com.
Buradan size ulaşabildikleri gibi ayrıca telefon numaralarınız var.
Evet, benim kendi telefon numaram 0543 913 04 52.
Ve Sedat Bey'in telefonu.
0555 741 21 60.
Şimdi özellikle işletmemizde size ulaşabilmeleri için sosyal medya sayfalarından, mail adreslerinizden, yine web sitelerinizden Aygün Otomotiv adıyla girdiklerinde size ulaşabilecekleri gibi telefon numaralarından da bir talep gelmesi durumunda sadece Türkiye değil dünyanın her yerine de bu hizmeti götürebiliriz diyorsunuz.
Evet.
Şimdi biraz evvel söyledik. Birçok noktadan bizleri tercih ediyorlar. Zaman zaman belki arabanın üretildiği memleketten de bize hizmet almak adına talep çıkabiliyor.
Öyle.
Peki bunu biraz açıklayalım. Niçin Aygün Otomotiv? Aygün Otomotiv onlara hangi tür hizmetler sunar burada?
Ya şimdi fiyat açısından fiyatımız uygun. Yani serviste çıkan fiyatlarla ondan sonra bazı sanayide çıkan fiyatlarla tabii ki bizim fiyatlarımız biraz daha uygun.
Kıyaslayamıyoruz.
Tabii uygun olduğu için yani artı çoğu yapılmayan işlerin bizde çözülmesi.
İşte o yapılmayan işler neler? Mesela Aygün Otomotiv onlara ne yapar ki buradan çözüm beklerler?
Ya mesela bazı araçların beyinleri tamir edilmiyor. Yani yapamıyorlar. Parça problemler olduğu için biz de genelde elimizde dışarıdan parça temin ettiğimiz için tekrarından o beyinlerin tamiri, ondan sonra gösterge saatlerinin falan tamirlerini yaptığımız için sıfıra gerek kalmıyor. O yüzden de genelde biz tercih ediliyoruz yani bu konuda.
Şimdi özellikle gerek araçların üretildiği memleketlerde ve servislerde ya da fabrikalarda bu ürünle ilgili bir sıkıntı olduğunda o ürünü kırıp atıyorlar.
Aynen.
Doğal olarak da siz aslında o kırılıp sıfırını almak için insanları zorlayan şirketlere karşı o arızalı parçayı arızasını giderip sıfır gibi kullanılır hale getiriyorsunuz ve maliyeti de inanılmaz düşük bir maliyette elde etme imkanı buluyorsunuz.
Tabii.
Peki bunu da gören Türkiye'nin ve dünyanın birçok yerinden de insanlar sizden bu konuda özellikle hizmet alıyorlar.
Evet.
Bugün baktığımızda özellikle bu sektöre verdiğiniz hizmetlerle şu an sektörün en gözde firmalarından birisiniz. Sektöre yön veren bir işletmecilik yapıyorsunuz. Ben içeriye girer girmez öncelikle sizleri kutlama ihtiyacı hissettim.
Teşekkür ederim.
Çünkü son derece eczane gibi bu kadar steril, bu kadar kaliteli bir sunumla müşterilerinizi ağırlıyorsunuz ve her markayı görebiliyorum. Yani günün en pahalı arabasından orta çaplı bir insanın, orta kademeden bir insanın da kullanabileceği bir araçla da burada hizmet verebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Önümüzdeki yıllara baktığımızda neler yapmayı planlıyorsunuz? Önümüzdeki yıllar özellikle Aygün Otomotiv neler yapacak efendim?
Daha kaliteli hizmet.
Yani daha uygun fiyat.
Fiyatları yine insanların ulaşabileceği fiyatlar olarak tutarken daha kaliteli hizmet.
Aynen. Servis usulü şişirilmemiş fiyat.
Belki daha çok insana hitap etmek, bünyenizde daha fazla insan çalıştırmak gibi projeleriniz var ama anladığım kadarıyla önceliğimiz kaliteden ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek.
Aynen öyle.
İnşallah Aygün Otomotiv sadece Ankara'da değil, Türkiye'nin birçok noktasında da bu hizmeti veriyor olarak bizler görmek istiyoruz açıkçası.
Var. Aynen öyle var.
Şube sayısını arttıracağız, daha çok insana hitap edeceğiz ve Aygün Otomotiv'i sadece Türkiye değil belki de dünyanın birçok noktasında da marka olarak görmemiz bizlerin de tercihi ve dileği. Şimdi efendim özellikle söyledik, bu sektörün en iyisisiniz ve sizi en iyi yapan özelliklerin başında bana göre olmazsa olmazlardan biri müşteri memnuniyeti gelmekte.
Evet.
Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan ve bu konuda sizden hizmet alan birçok değerli müşteriniz de var. Ki onlar sizden aldıkları hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü de oluşturmaktalar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Evet.
İlk önce sen söyle.
Bizi tercih eden müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah bundan sonra da onlara hizmet vermeye devam edersiniz. Efendim sizden de bir teşekkür mesajı alabilir miyim?
Buradan bütün müşterilerimize, aynı zamanda bizi tanımayan müşterilerimize de tekrardan şunu belirtmek isterim. Firmamızı görmelerini, aynı zamanda bizlerle tanışmalarını, en azından bir çay içmeye gelmelerini tavsiye ederim.
Sadece çalışmak değil, bize dost olsunlar, gelsinler, bir çayımızı içsinler diyorsunuz.
Aynen öyle tabii ki. Yani.
Ve sizin müşterileriniz artık sizin büyük aileniz. Onlarla uzun yıllar bir arada olmak ve onlara hizmet vermekten keyif duyacağınızı ben de biliyorum.
Evet.
Efendim öncelikle bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ve izin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Ve kolaylıklar diliyorum efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara, İvedik, Merkez Sanayi ve sektörünün en iyisi Aygün Otomotiv'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyoruz. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.